Şey, kapat. Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Bugün zeytinyağı, e, zeytinyağında dibine çöken tortularını ve ve koyu rengini açmak için en iyi süzme tekniğini göstereceğim bugün. Yani bu hem süzme hem de filtreleme için en iyi teknik yani. Şimdi bunun için normalde biz bir tülbent göstermiştik bu tülbent tekniğini. Ama tülbent tekniği tek başına yeterli olmadığını e, gördük. Bunun için de en iyisi bu tip böyle e, nerede? Pamuk, normal böyle pamuk, e, pamuğu aldık bu şekilde. İki parça yapıyoruz. Üstüne bu şekilde koyuyoruz. Burayı da kapattık. Bu şekilde kapattıktan sonra az bir şey çukur yapıyoruz. İki, tülbentin ikinci parçası yani ekstra olan bir de üstünü örtüyoruz. Burada e, daha önce zeytinyağında bir test yaptığımızda pamuk zeytinyağının dibine giriyor. Karışıyor yani. İçine çöküyor. Huni tekniği var. Huni tekniğinde de e, pamuğu ne kadar tıkarsanız burada yine o pamuğun kalıntıları çıkıyor. Ve buradan da bu şekilde yani pamuğu buraya tıkadığımızda da e, çok az bir e, akıyor yani. Çok az bir şey akıyor. Onun için burada en iyi filtreleme tekniğini e, bulduk hem tank içinde. Bu bir elli litrelik zeytinyağı tankı. Bunun için e, işte tülbentimiz yeterli. E, bunun için bu şekilde yine bağlıyoruz. Güzelce bağladıktan sonra şöyle içine düşmemesi lazım. Şimdi bakın. Tamam, bu içine düşmez. Düşmeyecek şekilde. Şimdi bunun için hem pamuk var, altta tülbent, üstte pamuk, yine üstte tülbent var. Yani tülbentten o e, en iyi gözenekten bile kaçsa artık pamuk bunun ne kadar tortusu varsa hepsini içinden alacak ve üstünde içindeki o rengi rengini bile aşağına inanıyoruz yani. Bunun için zeytinyağı tanklarınızın dibinden e, bu tip mesela elli litrelik bir zeytinyağı tankı, e, bunu en alttan mesela aldınız pasoyla, işte bir litre, e, şöyle diyelim. Bu bir elli litrelik zeytinyağı tankı. Böyle bir zeytinyağı tankında dibine en az beş litre çöker. Bu şekilde su, bakın suyu bu şekilde hemen hızlı bir şekilde yine alıyor yani. Biraz zor, tülbente göre biraz e, zor. Az gidiyor yani ama yani bundan hiçbir şey kaçmaz yani. En ufak tortunun en en ufak bulanıklığına kadar alır yani. Bu teknik en iyisidir şu an.
Değil mi Mustafa abim, sen ne dersin?
Mükemmel bir süzme oldu. Arkadaşımızı tebrik ediyorum. Bu buluş gerçekten faydalı olacağına inanıyoruz.
Yani hem de şeyi de güzel, yani bunun pamuğu içinde olduğu için ve pamuğun yani pamuğun o kıl gibi taneleri hiçbir zaman zeytinyağına karışmayacak. Alttaki tülbent tutacak. Üstteki tülbent de çok koyuları olursa böyle pislik oldu, bakın şuradan az bir şey bir pislik geldi. Tülbent de alabilirsiniz. Üstünden alabilirsiniz. Zeytinyağı en, en ince ayrıntısına kadar burada filtreleme yapacak. Normalde bu yaptığımızda işte saat e, beş litreyi bir saatte süzebiliyorsanız burada isterseniz bunu yani bu böyle beş litreyi iki dakikada süzer. Yani bunu ister zeytinyağı tankı olur, isterseniz ufak bir kova olabilir ya da e, zeytinyağı büyük bidonları var. Onların üzerine de aynı tekniği uygulayabilirsiniz. Herkese başarılar.